Minecraft'ın bozuk sürümü. Minecraft Beta bir nokta beş. Şimdi arkadaşlar ben bu dünyada oynayacağım bakın. Bakın ben girdim daha az önce. Bir dakika oldu. Arkadaşlar çok bozuk baksanıza. Bunlar çimen olmuş aslında bu sulu. Bakın. Vanterde kendim böyle gözüküyorum. Ama böyle bakınca. Ayağım yok bacağım yok yani. Ve koşmada olmadığı için çok zor. Şimdi kendime moda geçireceğim. Chat yok. Hemen oyundan çıkıp yapacağım. Sadece hayatta kalma modunda mı oynayabilirim? O zaman ben tane sihirli gireceğim. Tane son. Böyle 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 giriyorum. Sonra ananın çıktım lan. Şimdi bundan. Hemen kurdum. Lan. Biz daha az önce değil miydik? Evet buradaydık. Bu arada oyunu böyle oynamak çok çok kötü. Elma bu arada normal geliyor. Bakın. Çimlere bakalım bu çim mi? Evet bu ne lan? Tavuk. Otomatik zıplama yok. Ana dur. Bu ne lan? Oyun baya bozuk. Oyun bu arada acayip rahatsız edici. Ve şeyde. dört. Açıklamaları yazmıyor. Şimdi ağır çıkaracağım. Bakalım ağaca. Yemin ederim oha ağacı kırınca başarımı ediyordu. Yeni sürümler. Yo herhalde eskiden olduğumuz şey bu.
Şunu beğenmedim bu arada. Oyun bozuk yani. Yemin ederim yuh dedim. Arkadaşlar böyle şeyler olması imkansız yani. Ana. Tamam. Çalışma masası yapalım. Anam niye olmuyor? Ha. Öyle sağa basıp koymak yok bunda. Ya of oğlum, draft'ın tablaya bile yapınca başarım geliyor. Nasıl şey oğlum bu? Anam. Anam ne oldu lan? Mos bozum. Böyle çok kötü ya. Oyun çok kötü. Hemen bir tane kazma yaptım. O bak ya. Nasıl şey oğlum bu? Oğlum her şeyin başarımı mı var? Oğlum bunun bile başarımı var. Tamam Hunter'ı biliyoruz da. Hunter'ın da kemik yok. Neyse bunu kırayım ben. Bakın sandık var bu. Bu şeyin üstünde. Ama arkadaşlar envanterinize gelince niye böyle? Düzgün. Normalde. Böyle bakınca çok kötü. Bakın. Bu ne? Artık gözükmüyor arkadaşlar, oyun baya bozuk. Taş bu. Taşın ne olduğunu bilmiyorum. Neyse arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir bugün. Minecraft'ın bozuk sürümüne baktık. Bu arada. Yani ben beğenmedim. Yani de yok arkadaşlar, de yok. Şu an T'ye basıyorum de yok. Yani oyun bayağı kötü.
Ben beğenmedim yani. Siz olsanız oynar mıydınız? Yorumlara yazın. Arkadaşlar baksanıza. Video var. Bakalım bunlara öyle basınca ne oluyor? Öylesine basıyorum, açık olmayanları açıyorum. Bakalım oyun ne oldu? Anam. Lan çantlara ne oldu? Oğlum oyun bayağı kötüleşti bu arada. Başım dönüyor. Arkadaşlar bu sunumda oyun oynamayın. Bana. Acayip kötü lan. Hani soslarımı görüyorum. Baksanıza şurada tane daha ağaç var. Neyse. Dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.